Avrupa Sol Parti liderleri önümüzdeki hafta gerçekleşecek kritik zirve öncesinde toplanma kararı aldı. Fransa Cumhurbaşkanı François Hollande cumartesi günü Paris'te toplantıya ev sahipliği yapacak. Toplantıya aralarında Belçika ve İtalya'nın da bulunduğu altı sosyalist liderin katılması bekleniyor. İtalya Başbakanı Matteo Renzi bütçe konusunda daha esnek davranılmasını istiyor. Merkez Sol Avrupa Komisyonu Başkanlığı'na aday gösterilen Jean-Claude Juncker'in desteklenmesi karşılığında isteklerin yerine getirilmesini talep ediyor. Ancak toplantının sonuç verip vermeyeceği bilinmiyor. Almanya Başbakan Yardımcısı Sigmar Gabriel reformlara yönelik maliyetlerin bir kısmının hesaplara katılmamasını önerdi. Ancak Angela Merkel öneriye sıcak bakmıyor. Sosyal Demokrat Martin Schulz Avrupa Birliği'nde daha fazla söz sahibi olmayı hedefliyordu. Ancak yeniden Avrupa Parlamentosu Başkanı olma olasılığı bulunuyor. Merkez Sol'un düzenlediği mini zirve iki hafta önce Merkez Sağ'ın düzenlediği toplantıya cevap niteliğinde.